Arkadaşlar esenlikler. Bugünkü konumuz Bitcoin ve kripto paralar. 94 yaşındaki yatırımcı Warren Buffett'ın yönettiği Berkshire Hathaway 2025'in ilk çeyreğinde portföyünde önemli değişiklikler yaptı. Bankacılık hisseleri azaltılırken kripto hizmeti sunan Nubank'taki tüm hisseler satıldı. Bilmeyenler vardır. Warren Buffett yatırımcıların gurusu, bu işin ustası, sezmiştir yine bir şey. Hemen yatırımlarınızı gözden geçirin. Geçen de hisseleri sattı, aradan bir süre geçti. Amerikan borsası düştü. Aman dikkat edin, gaza gelmeyin. Bitcoin, kripto paralar insanı terste bırakıyor. Servetinizi komple kaybedebilirsiniz. Nakit rezervi 350 milyar dolara ulaşmış. Yeni alımlarını içki ve enerji hisselerine yatırmış. Bir de gizli yatırımlar için SEC'e talepte bulunmuş. Yatırım tavsiyesi değil, uyarı ve analizdir. Şimdilik bu kadar. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.